Bu videoda Flutter ve uygulamamız üzerinden nesne tabanlı programlama kavramlarına bir giriş yapacağız. Yaşadığımız dünyada her şey bir nesne veya biz onları nesne olarak algılıyoruz. Örneğin biz insanlar birer nesne gibi düşünebiliriz kendimizi. Arabamız bir nesne, elimizdeki telefon bir nesne, yatağımız, kullandığımız şeyler, çevremizdeki her şey. Tüm bunların çünkü bazı karakteristikleri, özellikleri var. Instance variable'lar ve aynı zamanda da bazı davranışları ve fonksiyonları var, değil mi? İşte nesne tabanlı programlamada da her şeyi birer nesne olarak düşünmek kavrayışımızı ve kodu yapılandırmamızı kolaylaştırıyor. Çünkü insan zihni doğal olduğu için bu şekilde daha kolay anlıyor ve daha kolay soyutlaştırabiliyor, somutlaştırabiliyor. Nesne yönelimli programlama deyince arkadaşlar dört temel özellikten hep bahsedilir. Bunlardan birincisi soyutlama, ikincisi paketleme, birincisinin İngilizcesi abstraction, ikincisi encapsulation, üçüncüsü miras alma yani İngilizcesi inheritance, dördüncüsü de çok biçimlilik. Polymorphism bunun İngilizcesi de. Soyutlama deyince nesneyi kendine has değerde özellikleri olan, bir nesneyi kendine has değerde özellikleri olan ve bazı davranışları da gerçekleştirebilen bir veri tipi aklınıza gelsin şimdilik. Nesneler oluşturmak için de biliyorsunuz sınıfları, class'ları kullanmıştık. Çok önemli bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Class'lar doğrudan kullanılmıyor. Şu ana dek hiç class'ları doğrudan kullanmadık zaten. Class'lar kullanılarak somut, somut nesneler yaratıyoruz ve onu kullanıyoruz. Class'lar içe ise soyut birer tanımlama arkadaşlar. İşte buradaki bu soyutluk, somutluk şimdilik aklınızın bir yerinde dursun. Gel gelelim bizim programımıza. Programımızda şu anda her şey tek bir yerde, şu constants'ı saymazsak arkadaşlar, bu main nokta dart dosyasının içinde ve gördüğünüz gibi her şey iç içe geçmiş durumda. Bu kodun bazı yerleri, bazı satırları örneğin bizim puanımızı tutuyor. Bazıları işte şuradaki gibi soru nesnelerimizi barındırıyor, şu listede olduğu gibi. Bazı satırları hangi satırda olduğumla ilgili işlemler yapıyor ve ekranı güncelliyor. Yani tek sayfadaki bu kocaman koda birden fazla görev atamış durumdayım. Halbuki bunları birbirinden bağımsız parçalara ayırabilsem ve hepsi kendi işinde uzmanlaşmış olsa nasıl olur?
Yani bir fabrikadaki çalışanları ve onların de ayrı ayrı departman yapılarını düşünün. Yani her bir çalışan her bir işi yapamaz. Zaten yapmamalı da, değil mi? Örneğin muhasebe departmanının belirli bir ofisi vardır ve orada tanımlanmış belirli işleri yapar. Satın almanın da kendine ayrı bir bölgesi, bir ofisi vardır. Kapıdan bile giremezsiniz bazen hatta. Ve kendi kurallarına göre çalışır. Satış da yine aynı şekilde kendine verilen bölgede kendine verilen tanımlamaya göre çalışır. Ancak hepsinden diğerine bir bilgi ve belge akışı vardır. Belirli kurallarla tanımladığımız şekilde birbirleriyle konuşup formatı belirlenmiş formlar, dosyalar, dokümanları birbirleriyle değiş tokuş yaparlar. Böylece veri alışverişi yapabilirler. Ve birine verdiğiniz dosya diğeri için bir girdidir. Fatura verirsiniz. O onunla işlem yapıp belki size başka bir şey döndürür. Yani bizdeki widget'lar gibi, class'lar gibi, fonksiyonlar gibi. İşte aynen bu şekilde programımızdaki farklı temel görevleri birbirinden ayırıp bunlar için birer departman kuramaz mıyız? Hepsinin kurallarını tanımlayıp ne tip veri alışverişini kiminle yapacaklarını tanımlayamaz mıyız? Elbette yaparız. Zaten nesne tabanlı programlama işte tam da bunun için var. Main Dart dosyasının şu haline bile baktığımızdaki mini minnacık bir aplikasyonun kodu bu. Her şey aynı sayfada alt alta duruyor arkadaşlar. Büyük bir uygulamada bu işin içinden böyle çıkamayız. Şu ana kadar uyguladığımız çalışma tarzımızı artık değiştirmemiz gerekiyor. Kodumuzu daha modüler parçalara ayırmalı ve birbirinden soyutlamalıyız. Şimdi bu durumda ilk iş olarak gözüme kestirdiğim benim şu en altta tek başına gariban bir şekilde duran soru class'ım. Öncelikle bunu, bu sınıfı ana sayfadan ayıralım ve bunu ayrı bir yerde tutalım. Gelelim. Gelelim ve hemen bir tane yeni dosya oluşturalım. Bu sınıfımızı buradan alacağım şimdi ben. Ve getirip buraya koyacağım. Bunu koyduğum an tabi bazı hatalar verecek. Çünkü bazı importları yerine getirmem gerekiyor arkadaşlar. Material importunu yaptım kütüphanesinin. Bunu yaptığım an main dosyasında da bazı hatalar çıkacak. Niye? Çünkü artık aynı sayfa içinde olduğu için bunu tanıyordu. Bakın burada bir sürü hatalar ortaya çıktı. Şimdi bu soruların hiçbirini göremiyor. Çünkü aynı sayfada değiller. O zaman gideceğim, yan taraftaki sayfayı da buraya import edeceğim. Böyle bunu tıklayarak da yapabilirim veya bu sefer uzun yoldan yapayım.
Import dediniz. Bunu açtınız. Aynı klasörde oldukları için şunu yazabilirim. Ve bunu yazabilirim. Böylece bu şekilde bu hataları da gidermiş oldum. Artık gördüğünüz gibi bu hatalar da gitti. İkincil olarak başka neyi bu main nokta dart dosyasından soyutlayabiliriz? Tabii ki şuradaki soruları. yüz tane soru olsa burada yüz satır mı yapmak zorundaydık? Bunu bu sorunun içinde tutmak hiç de mantıklı değil. Bunun için de hemen yeni bir sayfa yaratalım. Testime ait veriler olduğu için bunlar adına test veri diyelim. Şimdi listeyi getirip buraya atmak yerine farklı bir şey yapacağım. Nesne tabanlı programlamaya özgü. Burada ben yeni bir class oluşturacağım. Ve şimdi sorularımı alıp buraya getireceğim. Bakın. Hemen yine ilk hatayı bunu tanımadığı için verdi. Yukarıya bir import yapmam lazım. Bu sefer kısa yoldan şöyle yapacağım. Yukarıda importunu yaptı. Şu anda bu class ile buradaki verileri bir yerde kullanabilmem için bu class'tan somut bir obje yaratmam gerekiyor. Test veri class'ından ne zaman ki nerede bir nesne yaratırsam arkadaşlar, otomatik olarak default olarak böyle bir soru bankası adında bir listeye sahip oluyor ve içine de bunları kendisine atanmış oluyor. Çünkü bu şablondan yaratılıyor. Main sayfasına geleyim ve şimdi burada bir tane yaratayım. Test veri class'ından yarattığım için veri tipini bu olarak yazıyorum. Bu benim birinci testim olsun. Belki ikinci, üçüncü, dördüncü testlerim de olacak. Evet, şu anda test bir adlı nesnem az önceki soruların ve cevapların hepsine sahip. Niye? Çünkü bu şablondan yaratıldığı için onları kendisine yaratırken biz başta vermiş olduk. Bu kısım kafanızı karıştırdıysa lütfen ilgili Dart derslerine dönerek tekrar izleyin.
Yine bazı hatalar veriyor bana burada. Çünkü yine bazı import olayları oldu. Öncelikle şunu buradan kaldırayım. Çünkü artık burada değil. Zaten gri renkli olarak da hatasını verdi. Bakın tekrar göstereyim. Yeşil değil gri renkle görünüyor. Çünkü artık bu importa burada ihtiyacım yok. Şimdi nedenini anlatacağım. Birinci hatamıza gelelim. Soru bankası diye ben bir şeye ulaşamıyorum diyor. Evet, ulaşamaz çünkü soru bankası artık test veri class'ından yaratılmış test bir nesnesinin içinde. Şu anda doğrudan buna ulaşmak mümkün değil. Nasıl ulaşırım? Test bir nokta yazdığım an buna ulaşmış olurum. Şurada ne yaptığımı bir yorumlayalım hep birlikte tekrar. Test bir adlı objenin içindeki soru bankası adlı listenin sıfır bir iki üç programda o an hangi indeks varsa o elemanına ulaş. Onun da soru metni adlı değişkenini bana getir demek bu. Buradaki bu upuzun veri çağırma işi kafanızı karıştırdıysa videoyu durdurup tekrar inceleyin. Ve merak etmeyin, bu kafa karıştırıcı erişimi daha sonra düzelteceğiz ve daha net hale getireceğiz ama bu haliyle de anlıyor olabilmeniz çok önemli. Diğer iki hataya gelelim. Burada da yine soru bankasına artık direkt olarak bir erişim yok. Bunu da yine test bir nesnemin soru bankasından ulaşacağım. Yine aynı değişikliği burada da yapacağım. Yani zincirleme bir ulaşım oldu ama burada, ama doğru bir kullanım şu anda, herhangi bir sıkıntımız yok. Bu haliyle programımızı tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Sorun yok. Kodumuzun şu halindeki yapısını yorumlarsak artık main nokta dart dosyam, buradaki bu dosyam sadece test veri class'ıyla etkileşimde. Test veri ise soru nokta dart içindeki soru class'ıyla etkileşimde. Yani main ve soru arasında direkt bir bağ yok arkadaşlar. Bunun başka bir faydası da şu. Ben daha sonra başka bir test verisi, test veri class'ı kullanabilirim. Adı başka bir şey olur bilmiyorum. Ve main nokta dart dosyası içinde veya sorular içinde hiçbir değişiklik yapmadan yeni sorular yükleyip hızlıca aynı programda kullanabilirim.
Tüm bunların ve bu videonun amacı nesne tabanlı programlamanın birinci temel özelliği olan soyutlamayı, abstraction'ı pratikte uygulamak idi. Sonraki videomuzda ise nesne tabanlı programlamanın ikinci temel özelliği olan paketleme yani encapsulation'ı uygulamamızda nasıl kullanabiliriz ona bakacağız. Görüşmek üzere.